Kimya mezunuyum. Yüksek lisansım İslam Tarihi ve Sanatları. Doktoram da İslam Tarihi ve Sanatları'nda tez aşamasında bırakma kararı aldım ve tarih bölümünde doktoramı tamamladım. Özelde geometrik desenlerin konstrüksiyonu üzerine çalışıyorum. Cetvel pergel konstrüksiyonu. Ama genel olarak geometri ve sanatı ilgilendiren her alan benim ilgilendiğim alan. İslam sanatları çok zor bir tanımlama. Ama sanırım bu tanımlamayı da kullanmak zorundayız bir taraftan da. Çünkü onun da İslam sanatları dediğimizde zihinlerde çağrıştırdığı bir boyutu da var. İslam sanatları sanırım milli kavramların da içine alan kuşatıcı bir tanımlama. Bugün İslam sanatları dediğimizde anladığımız şey tarihsel süreçte İslam medeniyetinin ortaya koyduğu sistematik uygulamalardan bahsederiz. Bunu İslam medeniyeti sıfırdan mı icat etti? Yani bu İslam medeniyetinin sıfırdan doğurduğu şey midir? Açıkçası bunun çok doğru anlaşılması gerektiğine inanıyorum. Tıpkı biliminin doğru anlaşılması gerektiği gibi. Çünkü bilimsel yönüne baktığınızda bunun geometri tarihine yöneliyorsunuz ve geometriye baktığınızda da İslam geometriyi sıfırdan almadı. Tabii ki bu bir insanlığın geldiği süreçte işte 9. yüzyılda tercüme ve nakil dönemi Yunan kaynaklarından ve diğer coğrafyalardan ağırlıklı Yunan kaynakları. Ama bir bakıyorsunuz Roma zemin mozaikleri, Roma renkli taş uygulamalarında da geometrik desenleri görüyorsunuz ama primitif. İslam döneminde ne oluyor? İşte 13. ve 15. yüzyıllarda gelinen üst nokta, bilimde gelinen üst nokta bunu bir şekilde sanatına da yansıtıyor. Ama bütün bunların dışında baktığınızda, bunun düşünsel boyutuna baktığınızda riyazi bir perspektifle evreni okuma diye bir gerçeklikle de karşılaşıyorsunuz. Ve aynı zamanda baktığınızda bunun felsefe ve irfani ayağına da bir yöneldiğinizde hiçbiri birbirinden farklı değil diyoruz ya, o dönemin düşünce dünyası aynı zamanda bir sudur teorisi ortaya koyuyor. Ve Anadolu'ya geldiğinizde Anadolu'da da bunun en üst olgunlaşmış örneğiyle karşılaşıyorsunuz. Vahdeti vücut teorisi. Şimdi bir taraftan bakıyorsunuz, ayüstü alemi anlama çabasının getirdiği geometride ilerleme. Çünkü geometride ilerlemeyi gerektiriyor astronomideki ilerleme. Ve bir taraftan bakıyorsunuz, bütün bu ilerlemelerin düşünsel boyutta sanata yansıması. Bu kaçınılmaz oluyor. Dolayısıyla İslam sanatı dediğimiz şeyde geometrik desenlerin İslamisi olur mu? Sistematik bir şekilde bir kurala bağlı olarak cetvel pergel konstrüksiyonuyla bu tasarımların en üst, en kompleks örneklerinin İslam medeniyeti sürecinde olduğunu görüyoruz. O zaman bu tanımlamayı kullanmaktan başka çareniz kalmıyor. Açıkçası ben modern sanatlar kavramının da çok doğru anlaşılmadığını düşünüyorum. Yani günümüzün bienallerini takip ediyorum. Çağdaş sanat yapılan işleri anlamaya çalışıyorum. O sanat işlerinde bir takım geleneksel unsurları da görüyorum. Yani görmediğim işler de çok oluyor. Kavramsal sanat dediğimiz bir şey var. Açıkçası bunların hepsi çok tartışmalı konular. Yani sanatın icadından sonra birçok şey form değiştirdi, şekil değiştirdi. Ama geometrik desenler belki de bugünün dünyasına aktarma noktasında en hızlı yol alabileceğimiz bir alan. Çünkü bilimin kuralları evrenseldir, değişmez. Siz 300 yıl sonra da geometrinin kurallarını değişmediğini, sadece daha gelişerek kim bilir nelere ulaşabileceğini göreceksiniz. Ve sağlam bir şekilde bilime sadık kaldığınız bir alanı bugünün dinamikleriyle, bugünün materyaliyle, bugünün araçlarıyla güncellemek geometrik desenler için çok daha mümkün diğer alanlara göre. Bugünün yeni yeni duymaya başladığımız kavramları da o modern sanat dediğimiz şeyin nerede durduğunu açıkçası tam sağlam bir zemine oturtulup anlaşılmadığını düşünüyorum. Şu anda dünyanın kafasının çok karışık olduğunu düşünüyorum. Mesela 2 gün sonra NFT hayatımıza girecek. Bugün artık kitaplarda bile kağıt sıkıntısı, dünyada kapanan kağıt fabrikaları, dolayısıyla artık elektronik ortama okumaların yönlendirildiği bir insanlık. Dolayısıyla sanatlarda bu neyle, sanattaki karşılığı ne bunun? Yani bugün gelenekte olmazsa olmaz dediğimiz altın kullanımı, kağıt kullanımı, aherli kağıt kullanımı, daha doğrusu geleneksel sanatlar için kitap sanatlarından bahsediyorum. Olmazsa olmaz diyeceğimiz araç gereç. Acaba gelecekte ne olacak? Yani kağıt olmayacak, altın olmayacak ve geleceğin sanat anlayışında bunlar nerede duracak? İşte Anadolu'ya geldiğinizde renksiz bir malzeme, sadeliğin asaletiyle kendini gösteren Selçuklu taç kapıları, orada çizgiler kendini gösterirken ve o çizgilerin akışı sizi sonsuza taşırken, İran coğrafyasına gittiğinizde Büyük Selçuklu yapıları, Safevi dönemi yapılarına baktığınızda kesme çinilerin olduğu, rengin olduğu, tekrarların daha çok sizi içine çektiği ve o tekrarlanan formlardan bir sonsuza anlayış sizi kuşatıyor. O zaman burada demek ki malzeme önemli değil, o malzemeyi nasıl kullandığınız önemli. O zaman ben bugünün materyaline geldiğimde de bugün herhangi bir malzemeyle de ben aynı sanatı üretebilirim. O zaman burada taviz vermeyeceğim alan, sınırım ne olmalı? Geometrik strüktür olmalı. Çünkü bilimin kuralları değişmez. Özbekistan'a, Hindistan'a, İran'a, Fas'a, Mısır'a hepsine gittim. O coğrafyada yaşayan insanların bile görmediği kıyıda köşede kalmış Selçuklu yapılarını buldum. Harzemşahların yapılarına ulaştım. Afganistan'a 15 kilometre kala bitirdim gezimi. Zahmetli bir yolculuktu ve ciddi efor harcadığım bir süreçti. Şimdi bütün bunları yerinde mukayese ediyorsunuz, tarihini anlayarak, mimari eserlerin tarihini anlayarak, okuyarak gidiyorsunuz, bir veri topluyorsunuz, bir arşiv oluşturuyorsunuz. Ve gittiğinizde aslında büyük bir coşkuyla sizi karşılayan yapılar bir süre sonra sizin içinizde hüzün oluşturuyor. Çünkü korkunç bir kırılma yaşamış. Nedir bu kırılma noktalarımız diye baktığınızda ben bunu geometri üzerinden okuyorum. Başka bir bilim üreten insan da başka bir yerden bunu yakalıyor. Geleneksel sanatçılar bunun neresinde?
Geleneksel sanatçıların bugüne söylediği ne var? Ortada bir pasta var. O pastayı en çok kim yer? Onun kavgasındalar. Ama benim derdim başka. Başka bir yerden bakıyorum. Benim Hindistan'a gittiğimdeki hüznümü anlatamam size. Endülüs için ağlıyoruz ya, biz oturalım Hindistan'a milyon kere ağlayalım. Bugünkü orada Müslümanların durumuna da ağlayalım. Görüyorsunuz koca bir medeniyet inşa edilmiş, yok. Niye biz oraya tıpkı oryantalistlerin kendi kökleri olmamasına rağmen çalışma şekli gibi akademisyenleri destekleyip de göndermiyoruz? Şu anda geometrik desenleri belki de geometriyi en güzel anlama ve öğrenme metodu olarak eğitimde karşılığını buldurabiliriz. Ve geometriyi zaten iyi bilirseniz de daha başka birçok bilimleri, birçok disipline de daha iyi hakim olabilirsiniz. Açıkçası ben uzun zamandır gençlere bu alanı nasıl kazandırabilirim üzerine de çalışıyorum. Materyaller üretiyorum. Kendi atölyelerimde, workshoplarımda o materyalleri kullanıyorum. Çıktılar alıyorum kendime. İşte şu yaş grubu şu kadarına kadar öğrenebiliyor. Bu yaş grubundan itibaren şunu da öğretebiliriz şeklinde. Benim şu anda yolda toplayarak biriktirdiğim şeyler. Gençlere bu alanı kazandırdığımızda ne oluyor? Bunu neden önemsiyorum? Çünkü bu alanı kazandırdığınızda bir kere her şeyden önce geometri öğrenmiş oluyorlar. Ve cetvel pergel konstrüksiyonu çok önemli. Cetvel pergel konstrüksiyonunda aslında biz farkında değiliz ama Aristo'nun aksiyomatik düşünce dediği şeyi, Aristo biliyorsunuz aynı zamanda bilme yönteminin kurucusu. Onun aksiyomatik düşünce dediği şeyi de zihinlerde inşa etmeniz mümkün olabiliyor. Çünkü noktadan başlayarak cetvel ve pergel hareketleriyle her bir hamlenin bir sonraki hamlenin öncüsü olabilecek adımlarla ilerliyorsunuz. Dolayısıyla parçadan bütüne geçişteki o sebep-sonuç ilişkisini inşa etmede anlamlı buluyorum. Yani düşünsel bir karşılığı var bir taraftan da. Tabii ki bunun bilim tarihine gönderme yapan tarafı da var. Çünkü siz bu alana yöneldiğinizde doğal olarak geometri tarihine yöneliyorsunuz ve doğal olarak tarihte mimari eserlerdeki üst düzey geometrik desenleri fark ediyorsunuz ve o üst düzey geometrinin de aslında bize fısıldadığı şey Ya evet, iyi bir geometri bilgisi burada söz konusuymuş deyip bilim tarihin verilerine ulaşabiliyorsunuz. Bilim tarihine gönderme yapıp bir aslında özgüven adına da gençlere değer kazandırabiliyorsunuz. Sonuçta bunun desen ayağıyla sanata bakan yönü var. Estetik bir algı inşa edebiliyorsunuz. Ve tabii ki medeniyetin görünür tanıkları olan mimari eserler üzerinden siz İslam medeniyetinin aslında geldiği o boyutu tanımlayabiliyorsunuz, kavratabiliyorsunuz gençlere. Ve birçok alanda farkındalığı yüksek bir nesil inşa etmek adına da belki iddialı bir söylem ama en azından farkındalık oluşturmak adına da kıymetli bir alan olduğunu düşünüyorum. Ya ben aslında bu soruya biraz böyle espriyle cevap veriyorum. Prince School gibi bir şehzade school'umuzun olması lazım. Hamilelik olmadan bu işler olmuyor. Ama bunu bir kenara bırakırsak akademik boyutuyla da bu alan doğru anlaşılmalı ki bu alanın inşa edildiği birimde doğru konumlansın ve doğru anlaşılsın. Açıkçası ben Prens Charles'ın okulundan bana zaman zaman teklifte bulunuluyor. Bildiğiniz ve tespit ettiğiniz şeyleri okulumuzda anlatabilir misiniz diye. Online dersler yapıyoruz. Misafir öğretim üyesiyim orada. Ve her sunumun sonunda bilgiyi de saklamıyorsunuz. Bütün şeffaflığıyla aktarıyorsunuz oraya. Her sunumun sonunda ya evet bu bilgi de gitti oraya diyorum. Orada tabii ki sunum yapmak bir araştırmacı için onur da duyulacak bir şey. Çünkü dünyada bu alanın, geometrik desenlerle ilgili alanın sistematik olarak ders müfredatında yer aldığı tek okul diyebilirim. Başka dünyada üniversitelerde de bazı alanlar var ama bir ders olarak sistematik olarak verilmiyor. Dolayısıyla aslında Türkiye'de bu alanın dört başı mamur bir şekilde ayrı bir birim olarak materyalini anlama çabasından, tarihini anlama, bilim tarihi, sanat tarihi alanını anlama, düşünsel boyutunu anlama adına, geometrisini inşa etme adına matematikçilerin, tarihçilerin, felsefecilerin işin içinde olduğu çoklu disipliner bir ortamda müfredatın oluşturularak ilerlemesi lazım. Çünkü yurt dışındaki çalışmalar ağırlıklı olarak, Batı'yı kastediyorum tabii, ve aslında İslam dünyasında da genellikle böyle, ağırlıklı olarak geometri inşası üzerinden gidiyor. Oysa benim anlama çabam sadece geometri inşası üzerinden değil. İşte biz ne zaman ki o geçmişle olan bağı sağlam şekilde kurduk, ne zaman ki Orta Çağ bilim insanlarının interdisipliner ve multidisipliner çalışma şekliyle bir alan inşa ettik, o zaman biz hakkıyla anlayacağız ve anladığımız şeyi de hakkıyla geleceğe taşımış olacağız. Dolayısıyla böyle bir enstitü, kurum, bilemiyorum, bir ortamın mekansal olarak da inşa edilmesi gerekiyor. Ancak öyle olduğunda biz basit bir süs gibi gördüğümüz alanın süsten öte başka bir şey olduğunu belki de anlayabileceğiz. Aslında yeni bilimsel çalışmalar işte kutsal geometri üzerine bazen belki abartılı bulunabilir ama kutsal geometri üzerine yapılan çalışmalar bu konular hakkında bir şeyler söylüyor. Ama ben onu biraz daha kenara bırakmak istiyorum. Bir de birincil kaynaklarda bunlar bunun için yapılıyordu demediğimiz müddetçe, onunla ilgili bir ifadeye varamadığımız müddetçe ürettiğimiz her şey teori olacak. Ben de anlamaya çalışıyorum ve anladığım şey de bugün suyun bile titreşimlerle bir geometrisinin olduğu saymatik diye bir bilim sahası var biliyorsunuz. Bir geometrisinin olduğunu ispatlamış bilim dünyası. İşte titreşimlerin, her bir titreşimin kendine ait bir geometrisi olduğunu bilim dünyası ispatlamış. Siz titreşimleri bozduğunuz zaman geometrisi de bozuluyor. Yani o zaman biz bugün bilmediğimiz bir alanda bunların subliminal bir değer olduğunu da düşünebiliriz. Yani geometrik strüktürü bozuk bir desenin aslında insan zihninde, insan belleğinde kodlanan geometri algısını da bozması muhtemel. Ne demek istiyorum? Bu geometrik desenler aslında Geometrinin kendi doğasının bize sunduğu şeyler. Hep doğanın geometrisinden bahsederiz ya. Aslında geometrinin de kendi doğası diye bir şey, gerçeklik var. İşte tam da bu noktada geometrik desenler geometrinin kendi doğasıyla ancak anlayabileceğimiz şeyler. Şimdi madem ki böyle bir doğa var. Şimdi ben bazen işte diyorum ya o geometrik desen yanlış, bu da yanlış olmuş, şu da yanlış olmuş. Hem de böyle afilli büyük camilerimizde uygulanan geometrik desenlerimizi de böyle kendi içimde ya da eşimle dostumla konuşurken eleştiriyorum. Bana diyorlar ya işte tamam orada geometri tekrarlanan bir şey var. Niye yanlış olsun ki? Ama işte geometrisi yanlış, strüktürü yanlış. Bu bilmeyenin gözüne yanlış gibi gelmeyebilir. Ama geometrik strüktürü yanlış olan bir şeyi sürekli birileriyle muhatap kıldığınızda acaba diyorum kodlanan bir şeyde de bir takım sıkıntılar oluyor mudur? Çünkü göz artık hani o ispatlanan bir şey, subliminal mesaj veren kareleri de algılıyor ya, beyin bunu algılıyor. Acaba o zihinsel kodlanan geometri sistematiğinde de bir takım bozulmalara sebebiyet veriyor mudur diye ben düşünmeden edemiyorum. Tabii bu işin daha uç boyutu. Belki ileride bu ispatlanacak. Çünkü mikro alemden makro aleme her şeyin bir geometrisi olduğu artık ispatlanan bir gerçek. Ve eğer bir camide, cami dediğiniz şey halka açık bir yerdir. Aristokratlar gitmiyor, medreseden bahsetmiyoruz. Camide mesela Selimiye Camii'nin minber göbeğinde 5 katlı dönel simetrili olan bir tasarım geometrisi bozuk bir şekilde mi inşa edilmiş? Hayır. İşte başka bir yerde bir kündekari kapı geometrisi bozuk mu inşa etmiş? Hayır. Niye bunu yapmışlar? Yani camiye girip namaz kılan kişiler havastan mı? Hayır. Yani avam da orada namaz kılıyor. İşte oraya giren Mehmet amcaya ne ki oradaki 5 katlı desen? Ama ecdat bunu yapmış. Ecdat bunun geometrisini bozmadan yapmış.